Selam arkadaşlar. Bugün bebeğin yiyebileceği şekersiz ilk yaş günü pastası yapıyoruz. Şeker kullanmayacağımız için portakal kullanıyoruz. 2 yumurta, yarım çay bardağı zeytinyağı ve 1,5 kaşık portakal suyumu ekleyeceğim. Şimdi devam sütünden koyacağım arkadaşlar. Bizimki devam sütü içtiği için bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Süt kullanabileceğim o yüzden. Ama kullanmak istemeyen arkadaşlar için de 2 yemek kaşığı yoğurt kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı da devam sütünden katacağım. Bizde tam tahıl unu var. Onun yerine isterseniz tam buğday unu, yulaf unu ve vesaire de kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı da unumuzdan katıyorum. Kakao var. Bir yemek kaşığı da kakao koyacağız. 2 kaşık da kabartma tozu ekledim. İsterseniz bir çay kaşığı karbonat, ya karbonat ya da kabartma tozu. Çırpma işini yapıyoruz. 180 dereceye getireceğiz. 20-25 dakika pişecek. Fırına göre değişiyormuş. Bundan dolayı kontrol edin ara ara. Bunu koymadan önce böyle pat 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 götünü yere vurursanız içindeki kabarcıklar dışarı çıkıyormuş. Şimdi kekimizi çıkardık. O keki şuradan aldım, kestim. Böyle 4 parça haline ayırdım. Kreması için 4 yemek kaşığı labne, bir tatlı kaşığı da benmari usulü eritilmiş tereyağı. Alt katı ısladım, kremayı sürdüm, muz koydum, üst katı koydum, ıslıyorum. Yine portakal suyuyla. Sondan bir önceki hali böyle. İşte pastamızın son hali. Bence gayet güzel oldu. Arkadaşlar daha fazla video için beğenmeyi, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.